Emekli Meclisleri Sendikası olarak emekliler bu bayrama buruk, heyecansız giriyor. Yokluk içinde, sefalet içinde giriyor. Yani bugün bayram arefesi, arefe gününde emeklinin cebinde para olmazsa ne alacak? Ne yapması lazım bu pahalılık karşısında? Yarın misafirler gelecek, torunları gelecek, akrabası gelecek. Bir bayram heyecanı tatma duygusu yoktur. Neden? Söz verdiler, bin lira paraya verecek, sanki büyük bir lütuf gibi. Dedi ki biz bu kadar para vereceğiz. Onu bile veremeyen bir iktidar emeklilerin yaşam hakkını beşinci sınıf görüyor. Emekleri yok sayıyor. Büyük bir kitle olan on beş milyon kitleye sahip olan emekliler şu anda yani geçinme duygusu içinde, yokluk içinde, çocukları eğitimden yoksun, yaşam hakkından yoksun. Böyle bir emekli sınıfını bu hükümet eğer bin lira için satıyorsa, bin lira, bin lira için bin lira kadar değeri yoksa bu emeklinin, ileride bu emekli bu, bunun hesabını sorur. Sormak zorundadır. Her zaman biat kültürü bizde olmaz. Bir günde yanlış kültür olur. Der ki benim hakkımı verdir. Ben otuz yıl ben bu devlete prim ödedim, vergi ödedim. Bana on beş, on beş milyon lirayı çok gören hükümet yirmi altı milyon lira milyar tutuyor diyor emeklinin bayram ikramiyesi. Ama bir adamın elli altı milyar vergisini silebiliyor. O bütçeye yük olmuyor da benim bir toplu alacağım on altı milyon kişiden alacağım yük oluyor. Bu nasıl bir iktidar? İktidardan bunu sormamız lazım. Bir kilo biber yüz yetmiş lira. Bir kilo salatalık yüz yirmi lira. Bir kilo domates doksan beş lira. Nasıl alacağım ben? Hangi parayla alacağım? Evimi mi geçindireceğim? Çocuklarımın eğitimini mi sağlayacağım? Ama bu hükümetin bir yerde artık gitmesi lazım. Çünkü bu hükümet çalışanların, emeklilerin, emekçilerin, asgari ücretlerin yanında değil. Belirli bir sermaye sınıfının yanında. Kendi yandaşının yanında. Artık buna bir son vermelidir. Halk da verecektir. Zaten bu bunu gösteriyor. Bu tepki bundandır.
Yeni bir bayrama gireceğiz, yeni bir şeye gireceğiz ama hüzünle, kederle ve sıkıntılarla, ekonomik sıkıntılarla gireceğiz. Hükümetin vermiş olduğu ve aylar sonra dört bin lira, yıllar sonra dört bin lira olarak kararlaştırdığı dört bin lira em-, emekli ikramiyesini bile hepsini ödeyemiyor. üç bin lira olarak yatırdı. bin lira bayramdan sonraya kaldı. Bu verdiği bin lira bir iki kilo zeytin parası, bir kilo et parası bile etmiyor. Emekliye iki bin on sekizde ilk defa muhalefetin ve emeklilerin yoğun baskıları sonucunda bin lira olarak verilen ikramiye yıllar sonra iki bin liraya, daha sonra üç bin liraya çıkarıldı. Ve bu üç bin lirada bugünkü alım gücüne göre hesaplarsak o yıllarda bir kilo beş yüz lirayla bir kilo bir koyun koç alınabiliyorken bugün bir kilo et bile alınamıyor.